Evet, kalanşo çiçeklerimizin bol bol tomurcuk verip çiçek açması için, sağlıklı kökler, dipdiri yapraklar çıkarması için içtiğimiz Türk kahvesinin telvesini bu şekilde şişeye biriktiriyorum. Sonrasında üzerine birazcık su koyuyorum. Ayda 2 kez kalanşo çiçeklerimin toprağına bir bardak olarak döküyorum. Bir çay bardağı olarak. Dilerseniz bu dediğim gibi hazırlayın. Dilerseniz sadece kahvenin telvesini toprağa koyun. Gübreleme işlemi oluyor. Bu da çiçeğimizin daha sağlıklı ve bol çiçek açmasını sağlıyor. Kalanşo çiçeklerim evin içerisinde serin bir ortamda duruyor. Mutlaka güneş ışık alıyor ve havadar bir yerde arkadaşlar. Haftada da en fazla 2 kere su veriyorum.